Kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde bütün kökleri çürüyen ve neredeyse hiç kökü kalmayan bir orkide var ve bu orkidenin yaprakları da yumuşayıp solmaya başlamış. Böyle bir orkideye nasıl bakım yapılır? İlk yapmamız gereken böyle bir orkideyi gövde kısmından kesiyorum. Çünkü bu orkide sağlıklı bir orkide değil. Sizlere sadece tek yaprağı kalan bir orkidenin de nasıl köklenebileceğini göstereceğim. Büyük olan yaprağını kesiyorum çünkü çok büyük ve yumuşak, gücünü almasını istemiyorum. Bu orkidemizin hızlı bir şekilde yeni kökler çıkarabilmesi için bu işlemi uyguluyorum. Bu tarz hastalıklı ve çürüyen orkideleri dezenfekte etmeden önce mutlaka bol temiz su ile yıkamanız gerekiyor. Evet, çeşmede yıkadığım orkidemi şimdi kuruması için bu şekilde bekleteceğim. Bu esnada orkidemin yeniden canlanabilmesi için pirinç kullanıyorum. 2 yemek kaşığı pirinç kullanacağım. Pirinç içerisindeki barındırdığı birçok mineral ve vitaminler sayesinde orkidenin yeniden canlanmasını kolaylaştıracaktır. Bunun için iyice karıştırdıktan sonra 30 dakika bekletiyorum. 30 dakika beklettiğim pirinç suyunu süzüyorum. Pirinç suyu ile orkidemin yapraklarını bir pamuk batırarak hem dezenfekte edeceğim hem de yaprakların yeniden canlanabilmesi için yapraklarını bu su ile siliyorum. Pirinç suyu ile silinen orkide yaprakları daha hızlı onarma işlemini gerçekleştirir ve daha canlı ve daha hızlı gelişimini sağlar. Orkidemin yapraklarının her tarafına sürüyorum bunu.
Yapraklarını dezenfekte ettikten sonra gövde kısmını da dezenfekte etmek için bu suyun içerisinde 30 dakika bekleteceğim. Bu esnada pirinç suyu ile orkide yapraklarına nasıl vitamin ve gübre desteği sağlayacağımızı da göstereceğim. Bunun için bir püskürtme kabının içerisine pirinç suyunu koydum ve gördüğünüz üzere orkidemin yapraklarına hem üstten hem de alttan bu pirinç suyunu sıkacağım. Özellikle bu tarz gübremelerde mutlaka orkidenin yaprak aralarına pamuk koymanız gerekiyor. Yoksa mantar gibi hastalıklara sebep olabilir. Ve alt kısmını da sıktığım gibi toprağın üst kısmını da vitamin desteği sağlayarak orkidelerinizi canlandırabilirsiniz. 30 dakika pirinç suyunda beklettiğim orkideyi çıkarıyorum. Şimdi yaprak ve gövde kısmını iyice kurutmamız gerekiyor. Bu işlemden sonra orkidenizin iyice kuruyabilmesi için 1 saat gölge bir yerde bekletebilirsiniz. Evet, artık orkidemi yeniden köklendirebilmek için bir pet şişeye ihtiyacım var. Pet şişenin kapağını kestim. Plastik kısmını biraz düzelteceğim. Kapağını kestim. Plastik şişemin alt kısmı bu. Bunun içerisine orkidemizin köklenmesi için bir ortam oluşturacağız. Biraz önce sizlere gösterdiğim kapak kısmına bir pamuk yerleştireceğim. Yan kısmına kesik koymuştum. Bu pamuğu içine yerleştirmek için. Pamuğu bu şekilde koyduktan sonra orkidenin gövde kısmının suyu çekebilmesi için pamuğu üst kısmına da yerleştirdim. Hafif bir şekilde orkidenin gövde kısmını üzerine koyun ve bu hazırlamış olduğumuz plastik şişenin içerisine yerleştiriyorum. Bu sistemde biraz su koyacağız. Çok fazla su koymuyoruz. Bakın yakından gösteriyorum. Sadece kapağın yani turuncu kısmına kadar su koydum. Buradaki amaç pamuğun suyu yavaş yavaş çekerek orkidenin gövde kısmının nemli kalmasını sağlamak ve böylelikle bu kısımda orkidenin gövde kısmından yeni kökler çıkarmasını kolaylaştıracak ve hızlandıracaktır.
Ve özellikle bakın plastik kısmı biraz yüksek. Bu da yine nemin daha fazla artması için. Böylelikle orkide yaprağı da zaman ile canlanıp yeni yaprak çıkarmasını da sağlayacaktır. Videomun 3 hafta sonraki halini sizlerle şimdi paylaşacağım. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Sonuçlarla sizi baş başa bırakıyorum. Orkidemin 4 hafta sonraki halini sizlerle paylaşıyorum. 4 hafta sonunda orkide yeni bir yaprak daha çıkardı. Yani 3. yaprağını çıkarıyor ve aynı zamanda birçok yeni kökler de çıkardı. Bu aşamada nelere dikkat ettim? Hemen sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. İlk olarak bu aşamada mutlaka orkidenizin bol ışık alması gerekiyor. Ve en önemli püf nokta ise orkidenin mutlaka suyu bittikçe su eklemeniz gerekiyor. Plastik şişe içerisindeki pamukların sürekli ıslak kalması gerekiyor. Bu işlem orkidenin köklerini nemli tutarak hızlı bir şekilde yeni kökler çıkarmasını kolaylaştırır. Eğer su eklemeyi unutursanız ve su biterse kök gelişimi geriler ve pamuk köklere yapışır. Bu yüzden bu şekilde mutlaka su olması gerekiyor. Bu yöntemde denediğim ve gördüğünüz üzere birçok kök çıkaran bir orkidem. Öncelikle videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz hemen beğen tuşuna basıp kanalıma da abone değilseniz eğer bana destek olmak için abone olabilir ve yeni bildirimlerden haberdar olmak için sağ köşedeki zil sesini de açık konuma getirebilirsiniz.
Gördüğünüz üzere orkidem birden fazla kök çıkardı ve yeni yapraklar da çıkardı. Bakın bu yeni çıkan bir yaprak. Şu anda 3 yaprağı var. Diğer yaprağı ise zaman ile büyüdü. Bu da ilk çıkan yaprağıydı. Ve gelişimi halen devam ediyor. Yeni kökler ve yeni yapraklar çıkarıyor. Henüz kökleri yeterince büyük olmadığı için ben toprağa ekmeyeceğim. Her bir kök uzunluğu en az 6 ya da 7 santim olması gerekiyor bir toprağa ekebilmeniz için ve 2-3 yaprağının olması gerekiyor.
Su kültüründe orkidemin köklerinin yeterince uzaması için devam edeceğim. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.